Merhabalar. Logomuhasebe.com tarafından hazırlanan ve Logo Go3 programındaki alış ve satış faturalarının tanıtımının yapılacağı videomuza hoş geldiniz. Öncelikli olarak daha önceki videolarımızda da anlattığımız üzere Logo Go3 programı masaüstü mantığıyla çalışmaktadır ve sol tarafında genel modüller yer almaktadır. Ortadaki artı tuşu da daha önce ön değer olarak belirlenen menülere veya daha sonra kullanıcı tarafından oluşturulmuş olan menülere ulaşımı sağlamaktadır. Bu videomuzun konusu alış ve satış faturası olduğu için biz daha önce Faturalar isimli yeni bir menü oluşturduk. Size bu menü içerisinde işlemlerin nasıl yapılacağı ile ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Bizim açmış olduğumuz bu masa üstünde öncelikli olarak satın alma faturaları ve satış faturaları ile ilgili işlemlerin nasıl yapıldığı hakkında size bilgi vereceğiz. İlk önce satın alma faturalarının işlemleri nasıl yapıldığı ile ilgili bilgi vermeye çalışalım. Görüldüğü üzere ilgili bölüme tıklandıktan sonra bizim daha önce oluşturmuş olduğumuz satın alma faturaları ekranda gelecektir. Örneğin biz daha önce oluşturmuş olduğumuz satış faturalarının içerisinden çift tıkla girip oradan fatura ile ilgili hangi işlemlerin yapıldığına ulaşabiliriz. Bunu kapatıp size satın alma faturalarının ilk oluşturulduğunda hangi alanların seçilebileceği ile ilgili bilgi vermek istiyoruz. Satın alma faturalarının içerisine girildiğinde alt kısımda faturanın türünü seçebiliriz. Bu bir satın alma faturası, alınan hizmet faturası veya alınan proforma faturası, satın alma iade faturası ve aşağıdaki menülerden biri olabilir. Biz öncelikli olarak bir tane satın alma faturası oluşturalım ve ekle dediğimiz zaman karşımıza oluşturacağım satın alma faturası ile ilgili detaylar gelmektedir. Fatura numarası bölümü program tarafından oluşturulan bölümdür. Tarih belirlenir bir alt sütunda, bir alt sütunda zaman, bir alt sütunda faturanın üzerindeki matbaa tarafından basılmış olan fatura numarası, altta düzenleme tarihi, altta da faturanın seri numarası yer almaktadır. Seri numarası özellikle KDV iade işlemleri yapan firmalar için düzenlenecek olan indirilecek ve yüklenecek KDV listelerinde kullanılmaktadır. Cari hesap bilgilerinde de buraya cari hesap modülüne hemen bağlantı yaparak faturanın içerisinden müşteriyi seçebilir ve direkt satın alma faturasının içerisine getirebiliriz. Örneğin burada bir müşteri limited şirketi diye bir firma seçtik. İçerisine daha sonra burada özel kod ve yetki kodu alanlarından da tanımlamalar yapabiliriz. Faturanın satır ekranlarında da bu faturanın malzeme mi, hizmet mi, sabit kıymet mi, ne olduğu ile ilgili burada görüleceği üzere sınıfları seçmemiz gerekmektedir. Biz malzeme olarak seçelim. Kodu alanına geldiğimiz zaman yine 3 noktaya tıklayıp stok bölümüne bağlantı sağlayıp buradan hangi stoğu seçeceksek çift tıkla satın alma faturasını getirebiliriz. Burada kaç adet ticari mal 001 kodundan sattığımızı belirleyip birim fiyatını yazıp varsa döviz tanımlarını yapıp KDV oranını belirleyip KDV'nin dahil mi hariç mi olduğunu yine buradan seçip devam edebilir. Eğer başka bir işlemimiz yoksa bunu kaydedebiliriz. Eğer yukarıdaki bölümde detaylar kısmında da seçeceğimiz alanlar varsa görüldüğü üzere burada işlem dövizi seçilebilir. Kur işlem dövizi seçildiğinde sistem tarafından otomatik getirilmektedir. İstenirse kullanıcı bunu manuel olarak da değiştirebilir. Yine sevkiyatla ilgili bir takım bilgiler tanımlanabilir. Fatura üzerindeki yer alacak normal müşteri adresinin dışında buraya sevkiyat adresi belirlenebilir. Ek açıklama yapılabilir. İrsaliye ile ilgili bir takım tanımlamalar yapılabilir aynı şekilde. Evet, burada faturamızı oluşturduk. Sağ alt köşedeki kaydet tuşuyla satın alma faturasını kaydedip işlemi tamamlayabiliriz. Bu işlem sonrasında buradan çıkalım. Satın alma faturaları raporu alabiliriz. Satın alma faturaları raporunda gelen ekrandan istersek filtrelere göre tanımlamalar yapabiliriz. Tamam dediğimizde karşımıza satın alma faturalarının dökümü bu şekilde gelebilecektir. Bunlar ayrıca firmanın isteğine özel dizaynlarla da çeşitlendirilebilir bu raporlar. Biz burada tarihini, faturanın türünü, belge numarasını, cari hesap ünvanını, toplamını, varsa indirimini, KDV'sini ve net toplamını içeren sütunlar eklemiş durumdayız. Burada görüleceği üzere biz herhangi bir filtrede detay vermedik. Dolayısıyla Haziran'dan Temmuz'a kadar, yani sistemde bizim işlemiş olduğumuz bütün faturalar karşımıza gelmektedir. İstersek tarih bazında da bir ayrım yapabilir ve ona göre rapor alabiliriz. Alış faturası dökümünden çıkalım. Buradan da çıkalım. Şimdi alımlar tablosu ile ilgili bir örnek verelim. Alımlar tablosunda tamam dediğimizde karşımıza aylık alım rakamları ile ilgili toplam tutarlar gelmektedir. Görüleceği üzere Haziran ayındaki alımlarımızla ilgili detay bilgiler ve Temmuz ayına isabet eden faturaları Temmuz ayına gelen alımlarla ilgili detaylar yer almaktadır. Buradan da çıkalım. Ayrıca bir analiz tablosu göstereceğiz. Tablolar bölümünden rapordan tamam dediğimizde karşımıza bir tablo çıkmakta. Buradan gelişmiş alanından ay ve yılı seçelim. Buradan toplam tutara göre bize bir grafik göstersin diyelim. Gördüğünüz üzere burada alımlar tablosunda grafik üzerinde hem bar çubuğu ve üstünde de rakamları yer alacak şekilde rapor alabiliriz. İstersek burada raporla ilgili Türünü değiştirip istediğimize uygun raporlarda alabiliriz. Alış faturaları ile ilgili temel olarak çok kullanılan bu birkaç özellik sanırım genel tanıtım için yeterli olacaktır. Şimdi satış faturaları ile ilgili hemen tanıtalım size. İlave satış faturası oluşturmadan size daha önce oluşturduğumuz satış faturalarından örnek vererek ilerleyelim. Örneğin 26.8.2015 tarihli ileri tarihli oluşturduğumuz bir satış faturasına bakalım. Görüleceği üzere fatura numarası bölümü program tarafından kesilen faturalara devamlı sıra numarası verilmek suretiyle oluşturulan bölümdür. Altında satış faturasının tarihi ve zamanı ön değer olarak gelmektedir günün tarihi olarak. Belge numarasına yine satış faturasının hard copy'sinde gelen numara yazılmaktadır. Düzenleme tarihine bir önceki ve sonraki tarihler yazılabilir. Yine KDV iadesi işlemlerinde bulunuyorsak faturanın seri numarasını da buraya belirtebiliriz. Cari hesap bilgileri bölümünde de satış faturasını keseceğimiz müşteriyle ilgili tanımlamalar yapılabilir. İstersek bu arada cari hesap bilgileri bölümünden tıkladığımızda ilgili cari hesaba girip sağ klikle bu cari hesabı değiştir diyebilirim ve cari hesabın içerisinde bir bilgiyi güncelleyebilir veya yeni alanlar açabilirim içerisinde. Bununla ilgili hemen kısa bir örnek verelim. Daha anlaşılır olsun. Tekrar bir deneyelim. Evet, cari hesapla ilgili bilgiler açıldı. Görüldüğü üzere burada cari hesapla ilgili Karen Limited logo muhasebe firması ile ilgili işte adres bilgilerinde varsa değişiklikler, bu firma ile ilgili iletişim numaralarının değişikliği varsa dahil numaraları buraya yine yazabilmekteyiz. Firmadaki bizim ilişkide bulduğumuz 3 kişiyi yazabilmekteyiz. Varsa adres numarasını, internet adresini, e-posta adresleri ve yazışma dillerini belirleyebiliriz. Yine cari hesabının içerisindeki diğer alanlarda da değişiklikler yapabiliriz. Şimdi buradan çıkalım çünkü bununla ilgili detayı cari hesaplar bölümünde yine anlatacağız. Devamında cari hesapla ilgili satış elemanı kodu da belirleyebiliriz. Yani biz eğer satış elemanı kodunda bir takip yapıyorsak örneğin can kullanıcısının, satışçısının bu faturaya tanımlayabiliriz. Aşağıda da alış faturasında da örneği görüldüğü üzere malzemeleri, yani stokları seçip buradan devam edip miktarlarını, birimlerini ve tutarlarını girerek devam edebiliriz. Yine detaylar bölümünden satış faturası ile ilgili ilave varsa döviz cinslerini, bunların kurlarını, sevkiyat hesaplarını veya adreslerini girebilir ve faturanın içerisinde yine kaydedebiliriz. Buradan çıkalım ve kaydet diyelim. Görüldüğü üzere satış faturasının oluşturulması da kısa sürede ve çok kolay bir şekilde gerçekleşmiş oldu.
Bunu örneğin satış faturasını oluşturup kaydettikten sonra üzerine gelip yaz dediğimde ekrana bu satış faturasını alabilir. Bir A4 kağıda bu şekilde bu dizaynlarda değişiklik yapılabilmektedir bu arada. Bu şekilde A4 kağıda istersek taslak olarak da alabiliriz veya firmanın normal tanımlı satış faturasına ayarlama yapılarak, yani form dizaynı yapılarak da oradan alınabilmektedir. Buradan çıkalım. Yine satış faturaları ile ilgili de size kısa listesi ve raporundan bahsedeceğim. Yine satış faturalarının altında satış faturaları raporunu seçtim. Burada tamam dedim ve karşıma satış faturası listesi çıktı. Bu raporlarda yine dizayn olarak firmaya özelleştirilebilmektedir. Burada işte bazı kolonlar bizim daha önceki yaptığımız tasarımda eklediğimiz kolonlardır. Yine burada ben herhangi bir filtrelerden ay veya dönem seçmediğim için buraya bütün satış faturalarını bana listeledi. Bunu kapatıyorum. Yine aynı şekilde satış faturası kısa bir tablo anlatacağım size. Görüldüğü üzere burada da toplam olarak, yani satış faturası bazında değil de ay bazında yapılan satışların toplamları matrah, KDV ve net tutar olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunu da kapatalım. Bir de bunun bir tablosunu görelim. Tabloyu seçip buradan tamam diyoruz. Sonra gelişmişten ay ve yıla göre toplam tutarı içerecek şekilde tablo almak istiyorum. Görüleceği üzere bu tabloda da ay bazında kolon olarak raporunu alabilmekteyiz tutarların. Üstlerde de ilgili satışların tutarları yer almaktadır. Yine sağ taraftaki kolon diyagramı bölümünden tablolarımızı, daha doğrusu grafik türünü seçip isteğimize göre düzenleyebiliriz aynı şekilde. Bunu da kapatalım. Şimdi KDV raporu ile ilgili size bilgi vereyim. Yaptığımız alış ve satış faturaları ile ilgili bir KDV raporu almak istersek bu alana tıklayıp görüldüğü üzere burada %8 ve 18'li KDV'lerin yukarıdaki bölümde satın almaların detayını yazıldığı, alt bölümde de satışların detayı yazıldığı ay bazında KDV raporunu görebiliriz. Bunları %8 ve 18 bazında görmek istersek de görüleceği üzere %18 bazında bir önceki sayfada, yani ikinci sayfada yine %18 oranında KDV'lerin alışları ve satışları, yine bir önceki sayfada %8'lerin alışları görülebilir. Satış yokmuş %8 olarak. Dolayısıyla tabloya vermedi. Yani birinci ve ikinci sayfasında 8 ve 18 bazında satışlar. Son tabloda da bunların toplamlarının yer aldığı böyle bir rapor alınabilir. Bu da kullanıcılar için ay içerisinde KDV raporlarını rahat takip edebilecekleri bir otomatik rapordur. Buradan da çıkalım. Bir de son olarak yine bu bölümde size genel durum raporu ile ilgili bilgi vermeye çalışacağız.
Görüleceği üzere genel durum raporunda firmanın yapılmış olan işlemleriyle ilgili giriş ve çıkış veya borç alacak işlemlerini ve bakiyelerine ilişkin bilgiler yer almaktadır. Burada hangi alanlar vardır? İşte siparişler, stoklar, faturalar, cari hesaplar, banka işlemleri, çek durumu, senet durumu, kendi çek ve senetlerimiz, kasa işlemi gibi alanlar vardır. Bir örnek verelim hemen burada. Görüleceği üzere banka işlemlerinde bankaya yatırılan 3 adet işlem olmuş. Tutar 135.737 liraymış. Bankadan çekilen alacak olarak kaydedilip 2 adet 2 milyon 500 bin lira, pardon 2500 lira civarında bir tutarmış. Yine gönderilen havaleler bölümünden işlenen de 2500 liraymış gibi böyle bir özet tablo alınabilmektedir. Evet, bu videomuz detaylı bir tanıtım değil, genel bu alış ve satış faturaları ile ilgili tanıtımın yapıldığı bir anlatımdı. Sonraki videolarda da yine diğer modüllerle ilgili sizlere özet tanıtım yapmaya çalışacağız. Umarım faydalı olmuştur.